İki tarafın komisyonları arasında yapılması gereken ortak toplantıya ara verildikten sonra Demiurge projesini yürüten iki de devletin sorumluları ayrı ayrı kendi aralarından toplandılar ve Parite bir iki ile Parite iki bir kozmonotların gönderdiği bilgileri incelediler. İki kozmonotun sesi uzayın akıl almaz uzaklıktaki bir noktasından, o güne kadar varlığı bile bilinmeyen bir gezegenden geliyordu. Dikkat dikkat! Bu yıldızlar arası yayın dünya içindir. Dünyaların dilinde adları bile olmayan şeyleri anlatmak çok zor. Yine de bizim gezegenimizle birçok ortak nokta bulunmaktadır. Orman gezegenler insana benzeyen yaratıklar aslında bizim gibi insanlardır. Yaşasın dünya evrimi. Hominidlerin yani insan türünün evrimi burada da evrensel prensiplere göre gelişmiş ve dünya dışı hominidlerden güzel, mükemmel bir insan örneği meydana gelmiş. Buradaki insanlar esmer tenli, mavi saçlı, mor yeşil gözlü. Kirpikleri ince, yumuşak ve bembeyaz. Yörünge istasyonumuza yanaştıkları zaman onları tamamen saydam bir tulum elbise içinde gördük. Uzay gemilerinden bize gülümsediler ve gelmemizi işaret ettiler ve biz bir uygarlıktan öbürüne geçtik. Pervaneli uçuş aracı istasyondan ayrıldı. Araç ışık hızı ile uçuyor ve biz içinde olduğumuz halde bunu hissetmiyorduk. Böylece zaman akışını yenerek uzayın derinliklerine daldık. Bizi ilk şaşırtan şey ağırlığımızın değişmemiş olmasıydı ve bu bizi rahatlattı. Bunu nasıl başardıklarını anlayamadık. Bize ilk söyledikleri İngilizce, Rusça karışım Welcome Nash Zvezda, galaksimize hoş geldiniz oldu. Bu sözleri duyunca az bir çaba göstererek onlarla konuşabileceğimizi anladık. Mavi saçlı bu yaratıkların boyları iki metreye yakındı. Dördü erkek, biri kadın olmak üzere beş kişiydiler. Kadın da erkekler kadar uzundu ve erkeklerden boyu ile değil vücudunun kadınımsı biçimi ve renginin biraz daha açık oluşuyla ayrılıyordu. Orman göğsü insanlarının rengi Kuzey Afrika Araplarının rengini andırıyor. İşin önemli yanı daha ilk karşılaşmamızda onlara büyük bir güven duymuş olmam- olmamızdır. Erkeklerden üçü uçan aracın pilotu, dördüncü erkek ve kadın ise dünya dillerinin uzmanıydılar. Bu uzmanlar bizim uzay araçlarımızdan telsizle yaptığımız konuşmaları zapt etmiş, İngilizce ve Rusça kelimeleri derleyerek incelemiş, sistemleştirmiş ve bu iki dilin bir sözlüğünü yapmışlar.
Onlarla karşılaştığımız zaman iki bin beş yüzden fazla kelime ve deyim biliyorlardı. İşte onların bu kelime birikimi sayesinde anlaşmamız kolaylaştı. Kendi dilleri bizim dillere hiç benzemiyor, yalnız seslileri bakımından İspanyolcayı andırıyor. Parite'den ayrılışımızdan on bir saat sonra Güneş sisteminin dışına çıktık. Kendi yıldız sistemimizden çıkıp başka bir sisteme geçtiğimizin farkına bile varmadık. Çünkü evrenin yapısı her yerde aynı. Herhalde o anda öteki sistem, sistemlerdeki gezegenlerin konumları öyle olduğu için. Önümüzde gittiğimiz yönde gittikçe büyüyen kızıllıklar gördük. Yangını andıran bu kızıllıklar genişliyor, uçsuz bucaksız al şafaklar halinde yayılıyordu. Bir tarafı karanlık, öbür tarafı aydınlık gezegenlerin yakınından geçtik. Görüş alanımızın içinde birçok güneş ve ay vardı. Sonra birdenbire geceden gündüze çıkmış gibi olduk. Uçsuz bucaksız, göz kamaştıran bir aydınlığa daldık. O güne kadar görmediğimiz o parlak gökyüzünü çok büyük, çok güçlü ışık saçan bir güneş aydınlatıyordu. Dil uzmanı kadın, şimdi bizim galaksideyiz. Bakın şu gördüğümüz bizim iyemiz, cazip ya da kral yıldızımız, yani güneşimizdir. Az sonra bizim gezegenimiz olan orman göğsüne varmış olacağız. Gerçekten de uzayın akıl almaz yüksekliklerinde onların İye adını verdikleri ve bizim için yeni olan o büyük güneşi gördük. Bu güneş hem ışıklarının parlaklığı hem de boyutları bakımından bizim güneşimizi kat kat geçiyordu. Orman göğsü gezegeninde bir gün yirmi dört saat sürüyor. Bu dünya ile bizim dünyamız arasındaki bir dizi jeobiyolojik farklılıkların bundan ileri geldiğini sanıyoruz. Bütün bu konularla ilgili bilgileri size daha ayrıntılı olarak bundan sonraki bağlantıda ya da pariteye döndüğümüz zaman verebileceğimizi sanıyoruz. Şimdilik birkaç önemli bilgiyi vermekle yetiniyoruz. Orman göğsü gezegeni uzaktan tıpkı bizim dünyamız gibi görünüyor. Dünyaya olduğu gibi onun çevresinde atmosfer tabakaları kuşatmış. Gezegene beş altı bin metre yaklaştığımız zaman rehberlerimiz bizim için gezegenleri etrafında özel bir tur yaparak orman göğsünü panoramik olarak seyrettirdiler. Manzara çok çok güzel, olağan dışıydı. Sıra sıra dağları, büyük dağların doruklarını gördük. Dağlar, tepeler koyu yeşil ormanla kaplıydı. Denizler, göller, nehirler de çoktu. Gezegenin bazı yerlerinde, özellikle kutup bölgelerinde çıplak, ıssız alanlar da vardı ve buralarda sürekli kum fırtınaları esiyordu. Ama bizi en çok şaşırtan, en çok etkileyen şehirler ve kasabalar oldu. Gezegenin tabii güzellikleri arasında yükselen bu yüksek yapılar orada şehirciliğin, şehirleşmede ulaştıkları düzeyin çok yüksek olduğunu gösteriyordu.
Mavi saçlı uzaylıların şehirleri yanında Manhattan bile çok sönük kalır. Bizim anladığımıza göre orman göğüslerin evrendeki akıllı yaratıklar arasında çok orijinal, çok üstün bir yeri var. Burada kadınların gebeliği on bir ay sürüyor. Tabii orman göğsü gezegeninin on bir ayı. Ortalama insan ömrü de oldukça uzun. Yine de onlar için en büyük mesele, en önemli mesele insan ömrünü uzatmak imiş. Ortalama insan ömrü yüz otuz yüz kırk yıl ama içlerinde iki yüz yıl yaşayanlar da var. Gezegenin toplam nüfusu on milyarı aşmış. Şimdilik size bu mavi saçlı insanların hayat tarzı, bu uygarlığın özellikleri ve seviyesi hakkında az da olsa sistemli bir bilgi verebilecek durumda değiliz. Ancak bizi en çok şaşırtan şeyleri bölüm bölüm anlatmaya çalışacağız. Güneş enerjisinden, daha doğrusu İye'nin enerjisinden yararlanıyor, ısı ve elektrik elde ediyorlar. Santrallerin verimlilik oranı da bizim hidro, hidroteknik usulde elde ettiğimiz orana göre çok daha yüksek. Bundan da önemlisi gece ile gündüz arasındaki ısı farkını da enerjiye dönüştürüp biriktirebiliyorlar. İklimi denetim altına almayı da öğrenmişler. Bize gezegenlerini tanıtmak için yaptırdıkları uçuş sırasında uzay gemisinin önüne çıkan sis ve bulutları bir anda ışınlayıp dağıtıverdiler. Ayrıca yoğun hava akımlarını, deniz ve okyanuslardaki su akıntılarını yönlendirdiklerini, böylece gezegenlerindeki havanın nem oranını ve ısısını ayarladıklarını da öğrendik. Bundan başka yer çekimini de denetim altında tutabiliyorlar ki bu da onlara yıldızlar arası uçuşlarda büyük kolaylık sağlıyor. Bütün bunlara karşılık bizim yeryüzünde henüz karşılaşmadığımız bir problemleri var. İklimi denetleyip kuraklık meselesini çözmüş olmalarına, nüfusları dünya nüfusunun iki katı olduğu halde besin azlığı veya beslenme güçlüğü gibi sıkıntıları da bulunmamasına rağmen üstesinden gelemedikleri bir meseleyle karşı karşıya bulunuyorlar. Gezegenlerinin bir bölümü yavaş yavaş yaşanmaz hale geliyor. O bölümde bütün canlılar ölüp gidiyormuş. Kendilerinin iç kuraklık dedikleri bir olaydan ileri geliyormuş bu durum. Gezegenin üzerinde tanıma uçuşu yaparken güneydoğu bölgelerini büyük kum fırtınalarının kasıp kavurduğunu görmüştük. Açıkladıklarına göre bu fırtınalar gezegenin merkezinden gelen ani reaksiyonlardan doğuyormuş. Belki bu reaksiyonlar bizim dünyamızdaki volkan püskürmesi gibi bir şeydi. Ama burada yavaş yavaş ve yaygın bir radyasyon olayı olarak ortaya çıkıyor, gezegenin kabuğunu dağıtıp bozuyor, toprağı oluşturacak elementleri yok ediyormuş. Orman göğsü gezegeninin o bölümünde her yıl büyük sahradan daha geniş bir çöl adım adım genişliyor, mavi saçlıların hayat veren topraklarını kaplıyormuş. Onların karşı karşıya bulundukları en büyük felaket de buymuş.
Gezegenin derinliklerinde meydana gelen bu olayı denetim altına alamıyorlarmış. Bu korkunç iç kuraklık afetiyle mücadele için gezegenin en büyük bilginleri bilimsel, teknik, pratik bütün imkanları seferber edilmiş. Onların gezegeninin bizim ayımız gibi bir uydusu yok ama bizim ayı biliyorlar. Hatta aya inmiş, inceleme yapmışlar. Söylediklerine göre ay da şimdi onların gezegeninde karşılaşılan türden bir felakete uğramış. Bu bizi bir hayli düşündürdü. Çünkü ay dünyamıza çok yakın. Biz de aynı felaketi göğüslemeye hazır mıyız? Olayın bir iç bir de dış yönü var. Biz uygarlıklarla buluşmaya, anlaşmaya hazır mıyız? İnsanlar sonu gelmez çekişmeler, kavgalar yüzünden ne kadar geri kaldıklarını, entelektüel gelişme bakımından ne kadar zararlı çıktıklarını anlayabilecekler mi? Şimdi orman göğsünde, bilim çevrelerinde gezegen çapında bir tartışma var. İç kuraklığın sırrını çözmek ve kurumayı durdurmak, böylece felaketi önlemek için çalışmaları artırmak mı daha yerinde olur, yoksa evrende uygun bir gezegen bulup orman göğüsleri zaman içinde oraya göç etmeye, orada uygarlıklarını sürdürmeye hazırlamak mı? Şimdilik böyle bir gezegen bulup bulamadıklarını ya da hangi gezegene gitmeyi düşündüklerini bilmiyoruz. İşin bizi çok şaşırtan yanı şu, orman göğüslüler gezegenlerinde daha milyonlarca yıl öyle bir tehlikeye maruz kalmadan yaşayabilirler. Buna rağmen sanki gezegende yaşayanlar o tehlikeyle bugün karşı karşıya imişler gibi bunu en önemli mesele sayıyor ve önlemek için kolları sıvamış bulunuyorlar. Bu gezegende yaşayanlardan herhangi birinin aklından benden sonra tufan gibi haince bir düşüncenin geçmemiş olması mümkün müdür? Ama gezegende yıllık brüt gelirinin önemli bir bölümünün iç kuraklığın yayılmasını önlemek masraflarına ayrıldığını öğrenince biz bunu aklımızdan geçirdiğimiz için utandık. Şimdilik sinsi sinsi genişleyen çölün çevresinde binlerce kilometre uzunluğunda engelleme duvarları yapmaya tasarlıyorlar. Bunun için çok derin kuyular açacak, bu kuyuları çok dayanıklı nötr maddelerle dolduracak ve iç kurumayı azaltacaklarmış. Şüphesiz onların da sosyal hayatta insan mantığını ta ilk çağlardan beri ağır baskı altında tutan, çok düşündüren ahlaki, fikri konularda büyük problemleri var. Uygarlık ve refah düzeyi ne kadar yüksek olursa olsun, on milyardan fazla insanın bir arada hiçbir meseleleri olmadan yaşayabilmesi o kadar kolay bir şey değil. Bununla beraber karşılaştığımız bir gerçek bizi büyük bir şaşkınlık içinde bıraktı. Bu gezegenin insanları devlet denilen kurumun ne olduğunu bilmiyorlar.
Para, savaş, silah gibi şeylerden haberleri bile yok. Belki uzak geçmişlerinde savaşmış, devletler kurmuş, para kullanmışlardır. Bunun sonucu olarak başka sosyal davranışlar içinde bulunmuşlardır. Ama bugünkü aşamada devlet gibi zorlayıcı bir kuruluşu, savaş gibi mücadele biçimlerini bilmiyorlar. Eğer onlara bizim gezegenimizde ardı ardına kesilmeyen ve yıkıma götüren silahlı çatışmaların olduğunu söylesek, anlatmaya kalkışsak şüphesiz bunu pek saçma bulacak ya da meselelerin çözümü için çok barbarca, çok vahşi bir usul olarak göreceklerdir. Onların gezegeninde hayat bambaşka ilkelere, esaslara göre kurulmuş ve biz dünyalılar kendi düşünce tarzımızla bunu kolay kolay anlayamayız. Orman göğüslüler öyle yüksek düzeyde bir ortak yaşama bilincine varmışlar ki savaşı bir kavga, bir mücadele şekli olarak kesinlikle reddediyorlar. Bu durumda evrenin kavrayabildiğimiz sınırları içinde en yüksek uygarlığın onların uygarlığı olduğunu düşünüyorsunuz. Belki onlar zaman ve uzamın yani vüsatın insanın denetimi altına alındığı ve bunun akıllı yaratıklar için başlıca yaşama sebebi, yaşama amacı sayıldığı çok yüksek bir bilim düzeyine ulaşmış bulunuyorlar. Ve bu gelişme, bu evrim yeni, üstün, sonsuza kadar sürecek bir aşamaya girmiş bulunuyor. Biz birbiriyle karşılaştırılması mümkün olmayan şeyleri karşılaştırmaya kalkıyoruz. Zamanla dünyalılar da ilerleyip bu düzeye geleceklerdir. Şimdiden bu umudu ve övüncü veren belirtiler var. Yine de bizi karamsarlığa iten şu düşünceden kurtulamıyoruz. Ya yeryüzündeki insanlar trajik bir yanılma ile tarihin ancak bir savaşlar tarihi olduğuna kendilerini inandırırlarsa, o zaman ta başından beri yanlış, çıkmaza sürükleyen bir yol tutmuş olmuyor muyuz? Bu durumda nereye gideriz? Sonumuz ne olur? İnsanlar tuttukları yolun felakete götürdüğünü mertçe kabul etmek cesaretini gösterebilecekler mi? Biz ikimiz kaderin lütfuyla dünya dışı bir toplum hayatının ilk tanıkları olduk ve şimdi karmakarışık duygular içindeyiz. Dünya için hem umutlanıyor hem de korku, korkuya kapılıyoruz. Umutlanmamızın sebebi evrende bizim ancak silahlı çatışmalarla çözmeye kalktığımız, düzeltmeye çalıştığımız çelişkili durumların tamamen dışında kalarak üstün bir sosyal hayat düzenini kuranların, bu örneği sunanların bulunmasıdır. Orman göğüslüler onlar için uzayın epeyce uzak bir noktasında dünya gezegeninin bulunduğunu biliyor ve dünyalılarla sık temaslar kurmayı, ilişkiler içinde bulunmayı çok istiyorlar.
Bu onlarda sadece bir merak değil, temas kurmayı sırf meraklarını gidermek için düşünmüyorlar. Onlar bunu iki uygarlık arasında tecrübe alışverişi yapmak, ortak yarar için düşünce ve ruhun gelişmesine yeni bir çizgi başlatmak, akıl ve mantığın zaferini kutlamak için istiyorlar. Onların dünya ile temas kurmada bizim hayal bile edemeyeceğimiz beklentileri var. Evrensel aklın iki ayrı dalındaki gelişmelerini birleştirerek evrende insanların sonsuza kadar var olma yolunu bulabileceklerini düşünüyor, bunu umuyorlar. Çünkü gezegenlerde önünde sonunda her tür enerjinin tükeneceğini ve bir tedbir alınmazsa gezegenin ve o gezegendeki hayatın sona ereceğini düşünüyorlar. İşte böyle milyarlarca yıl öte öncesinden dünyanın sonu problemi üzerinde duruyor ve şimdiden evrende bulunan bütün canlılarla ilişki kurmak, bütün canlıların bekasını suçlamak amacıyla bir uzay haberleşme üssü kurmaya hazırlanıyorlar. İsteseydiler ellerinde bulunan ışık hızındaki gemilerle dünyaya çoktan çıkabilirlerdi. Ama bunu dünyaların rızası ve daveti olmadan yapmak, davetsiz konuk olmak istemiyorlar. Çoktan beri bizlerle temas kurmak istediklerini anlamış bulunuyoruz. Bizim uzay istasyonlarımız uzun süre yörüngede kalmaya başlayınca temasa geçme zamanının geldiğine karar vermiş, bunun için uzun uzun hazırlanmış ve sonunda teşebbüse geçmişler. Kısmet bizimmiş. Yörünge istasyonunda sinyalleri ilk defa algılayıp değerlendiren biz olduk.